Bilecik'te direksiyon başında epilepsi krizi geçiren sürücünün kullandığı otomobil başka bir araca çarptı. Alınan bilgiye göre şehir merkezinden kongre merkezi istikametine giden 06 BAG 446 plakalı otomobilin sürücüsü Can Kançe aracında epilepsi krizi geçirdi. Geçirdiği kriz sebebiyle direksiyon hakimiyetini kaybeden Can Kançe'nin kullandığı otomobil yolda savrularak 11 AL 357 plakalı araca çarptı. İhbar üzerine olay yerine 112 acil servis ve polis ekipleri sevk edildi. 112 acil servis ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından sürücü Bilecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Bağırışmadan gidelim.